Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kullanıp atmadığım su şişelerinden çok güzel bir geri dönüşüm projesi yapacağım. Toplam 9 şişem var ve hepsini üçer ayrı boyutta keseceğim. İlkini işaretlediğim yerden kesmeye başlıyorum. Ve gördüğünüz gibi 3 eşit parçaya ayırdım. Bu 3 tanesi 14 santim. Diğer üçünü ayrı ve diğer üçünü de ayrı boyutlarda. Bunları da atmayıp başka bir geri dönüşümde kullanacağız arkadaşlar. Ve diğer üçünü de ayrı boyutlarda kesiyorum. Evet arkadaşlar, hepsini boy boy kestim. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları birbirine yapıştıracağım. Aynı kestiklerimi yan yana gelecek şekilde. Diğerini de yanına. Merdiven şeklinde çok güzel bir organizer yapacağım arkadaşlar. Boy boy olacak. Hepsi eşit olmayacak. Diğerini de önüne hizalıyorum güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi hepsini yapıştırdım. Bu kadar kaldı değil tabii ki de. Ve şimdi benim elimde bir bonipim var. Kalınlığı bu şekilde. Siz isterseniz farklı bir ip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benim tercihim bundan yana oldu. Halat iplerle de çok güzel olacak. Ve ipime yapıştırıyorum. Bu şekilde. Sıfır maliyetle yapabileceğimiz çok güzel, evimizin ihtiyacı olan bir şey. Çocuklarınızın kalem boyalarını, makyaj fırçalarını, parfümlerinizi çok güzel alıyor arkadaşlar. Bu şekilde yapıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp geldim ben. Hala devam ediyorum. Size de göstermek istedim bu kısmı. Devam edelim arkadaşlar hala. Ve şimdi ön sıramda hiç yer kalmadı. Bunun için de dönüyorum ve ortanca sıramın önünden döneceğim. Orayı da kaplayacağım iple.
Bu şekilde göstermek istiyorum size buradan. Burayı da dönelim ve bir üstünde döneceğiz. Göstermek istiyorum her aşamayı size. Dikkatli anlayasınız diye. Ortanca sırayı 2 tur döndüm. Sizin ipinizin kalınlığınıza göre değişebilir tabii ki de bu işlem. Evet, şimdi son sıramı dönüyorum. Güzel bir şekilde. Bu da son sıramın son sırası. <laughs> Evet, bitti ve keseceğim şimdi buradan. Bu şekilde tamamlıyorum. Evet, sarma işlemim tamamlandı arkadaşlar. Elimde şöyle bir kurdelem var. Bunu da ilk videolarımda görürsünüz. Bir bluzumdan sökmüştüm. Burada benim çok işime yaradı. Çok yakıştı rengimle birlikte. Dikkatli bir şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz çiçeklerle de süsleyebilirsiniz. Daha farklı yapabilirsiniz. Ben sadece fikir veriyorum size. Atmayıp değerlendiriyoruz her şeyi. Ve son parçamı da yapıştırıp kesiyorum. Gördüğünüz gibi bitti arkadaşlar. Evet, YouTube kanalıma abone değilseniz abone olup videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.